Şu anda Steaua Bükreş stadının önündeyiz. Pazar günü saat sekizde Steaua Bükreş Cluj maçı var. Türkiye'de nasıl Galatasaray Fenerbahçe ise burada da öyle bir maç var. Şu an Romanya saatiyle saat beşi on beş geçiyor. Stada geldik. Bilet alabilirsek alacağız, yoksa da elimiz boş döneceğiz. İnşallah alırız. Alırsak bu heyecana beraber ortak olacağız. Biletimizi aldık. otuz lei ya. Hani dedik direkt maraton olsun, on lei fazla olsun, maratona geçelim dedik. sekiz tane bilet aldık.
Evet, bak burada ne var?
Maske var.
Nasıl bir maske?
Siyah bir maske, yırtılmış maske. <laughs> Maça hazırız. Maçı bekliyoruz. Steaua Bükreş, Cluj.
Yapma ya. Aynen.
Hello, how are you? Yusuf'la geldik. Birazdan diğer arkadaşlarımız da gelecek. Onları bekleyeceğim. Maça gireceğiz. İnşallah Steaua Bükreş bugün maçı alacak. Çünkü Cluj birinci, Steaua Bükreş ikinci. Çok kıyasıya bir maç olacak. Aralarında altı puan fark var. Ee, Steaua Bükreş maçı aldığı takdirde aradaki puan, üç puan, aradaki fark üç puana düşecek ve maçı alacak. Arkamda gördüğünüz Steaua Bükreş stadı. Biz hazırız. Steaua Bükreş hazır. Haydi maça. Şimdi buraya geldik. Burası e, Cluj taraf, tarafıymış. Deplasman tarafı. Adam bize değişik değişik baktı. Sonra e, çeviri İngilizce bilen yoktu. Oradan bir taraftar İngilizce konuştu bizimle. İşte burada deplasman tarafı olduğunu ve o tarafa geçmemiz gerektiğini söyledi. Şimdi e, Cluj tarafına geç, şey Bükreş tarafına geçiyoruz dayak yemeden. Yusuf koş. Koş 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 koş. <laughs> e, ilk kontrol kısmından geçtik. Aşı kartlarımızı gösterdik. Stadyuma doğru yol alıyoruz. Biletimiz elimizde. Yusuf yanımızda. E, heyecanla bekliyoruz. Hadi Yusuf.
Çok heyecanlıyız, çok.
O lay lay lay. Steaua Bükreş. Lay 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 lay. <laughs> Biz hazırız. <laughs> Az önce e, burada şeye röportaj verdim. E, buranın Türkiye'deki buradaki beIN Sport gibi e, röportajını verdim.
Antep'in reklamını yaptı sadece.
T V kanalının e, Pro T V'de. E, unuttuk videosunu çekmeyi ama e, güzel oldu. Akşam televizyonda bulursam izleyeceğim. <laughs> Türkiye hakkında, Galatasaray hakkında ve Gaziantep hakkında bilgiler verdik.
Antep'in reklamını yaptı sadece.
İnşallah yayın elime geçer. Biz de yavaş yavaş stadyuma doğru geçiyoruz. Şimdi maça doğru giriyoruz. Biletimiz hazır. Geçiş yaptık ve stadyuma doğru giriyoruz. Girişimizi yaptık. Ve Steaua Bükreş'teyiz. Bugün burada sta- Oo, muhteşem bir görüntü bu. Stadyuma giriş yaptık. Yusuf üst katta, biz buradayız. Ee, maç bir saat sonra başlayacak Türkiye saatiyle. Ee, aşağı doğru geliyoruz. Bayağı bir kalabalık. Büyük bir heyecan var. Şu an stat bomboş içerisi. Bildiğim kadarıyla tüm biletler satılmış ve maç e, komple dolu olacak bugün. Şu şekilde göstereyim.
Stat bu şekilde bayağı kalabalık olacak çünkü tüm biletler dolmuş. Ee, şu koltuklar her ne kadar boş olsa da birazdan burası hepsi dolacak. Burada uç, e, bileti otuz L'ye aldık ve hani Türkiye maraton dediğimiz alan direkt maraton alandayız. Az önce başkanla beraber sohbet ediyorduk. E, Steaua Bükreş Cluj maçına hazırız. Türkiye'deki Galatasaray Fenerbahçe maçı gibi bayağı büyük bir maç olacak. Cluj taraftarları tezahürata başladı. Biz de buradan onları protesto ediyoruz. Yüksek sesle bağırıyoruz. Şimdi Cluj futbolcuları geldi. Biz de Steaua Bükreş futbolcularını bekliyoruz heyecanla. Onlar geldiğinde de biz bağıracağız. İçeri gir içeri! Hey! Alemin kralı geliyor. Burada Yusuf var. Bükreş maçında hazır bekliyor. <laughs> Biz hazırız. <laughs> Şimdi taraftarları, oyuncuları anons ediyorlar. Burada bizim ekip de geldiler. Rümeysa geldi. Orada Şerife var. Yukarıdalar. Biz hazırız. Koray Beşiktaş atkısını göster. Burada Koray Beşiktaş. Şerife Cluj. Şey e, Bükreş. <laughs> Bizi burada.
Senden alacağım.
Şerru. Biz hazırız. Maça son bir dakika. <laughs> Yusuf neye gülüyorsun?
Sana gülüyor.
Şu anda maç başladı. Maçın ilk düdüğü çaldı. Bakalım maçı kim alacak? Hadi şunlara bir amigoluk yapsana, bağırsınlar. Bükreş da Bükreş. Şey, hey. Lan oğlum ne yapıyorsun? Geri zekalı. Geri zekalı.
Şimdi maçın on altıncı dakikası, maç sıfır sıfır devam ediyor. Cluj önemli bir pozisyonu kaçırdı. Bakalım maç sonucu ne olacak? Heyecanla bekliyoruz. Ve Hatayspor şu anda. Buraya çıkıyor.
Spikerlik
Göster aşağı. Penaltı! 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 Lan! Gol! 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 Gol attı, gol! Gol! Allah'ım gol! Gol! Allah'ım gol! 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 Gol attı, gol! Gol! Nasıl koyduk ama? Gol attı, gol! Gol! Allah'ım gol! Gol! Allah'ım gol! Allah belanı versin. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun hoca. Şimdi Bükreş çok basit bir gol yedi. Yani önündeki topu kale şutamadı. Skor iki bir oldu. Ama biz inanıyoruz bu maçı Bükreş alacak. Yazıklar olsun. otuz liraya maç mıydı?
Alamayacaklar arkadaşlar. Azınlığa gidelim dedim onlara.
Maç için sesini bir atamıyorlar. Tamam. Bükreşliyim, ezelden Bükreşliyim, ezelden gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez gül. Şimdi maç iki iki devam ediyor. Dakika yetmiş üç. Maçı üç iki biz alacağız. Şimdi gol gelecek orada. Göster Yusuf. Gol gelecek, gol. Ulan göster. Bükreş yönetimi bir an önce istifa etmesi gerekiyor. Allah belanızı versin. Önündeki maçı bak. on sekiz gol kaçırılır mı ya? FETÖ'cü hakem. Yönetim istifa. Şerefsizler. Sesim gitti, sabahtandır bağırıyorum ya. Kapat şunu. Gol oldu, gol. Gol oldu, gol, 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 gol. Allah! Bükreş!
Gol, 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 gol. Allah'ım gol, gol. Şampiyon Bükreş, şampiyon Bükreş, şampiyon Bükreş, şampiyon Bükreş. Bravo! Bravo!
Bravo Bükreş!
Maç üç üç bitti. Son dakika golüyle beraberliği yakaladık. Elfida, Elfida, Elfida. İşte bu. Alemin kralı geliyor. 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 Alemin kralı geliyor.
Geliyor.
Şampiyonum Cimbom, Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon, Cimbom Galatasaray, şampiyonum Cimbom. Maç üç üç bitti. Son dakika gol attık.
Cimbom Galatasaray.
Oley, oley, oley. Şampiyon Bükreş. Oley, oley. Cimbom Galatasaray,
Galatasaray,
Cimbom Galatasaray, şampiyonum Cimbom. Bravo.
Bravo.
Bir, iki, üç, Bükreş, Bükreş, Bükreş,
Lay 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 lay. Bükreş'in ilk on biri.
Cimbombo.
Allah'ını Allah'ını seversen.
Hadi gidelim.
Lay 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 lay.
Lay lay lay.
Aa, Cimbombo. Şampiyon Bükreş. Şampiyon Bükreş.
Bitti. Daha.
Allah'ına kurban. Türkiye. Türkiye.